Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
He?
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin, neredesin?
Kim arıyorsun amına koy?
Neredesin lan? Söyle yerini, neredesin?
Allah tarafı.
Tamam bekle, geliyorum amına kodumun oğlu, geliyorum. Birazdan yanındayım lan senin.
Kur'an.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Ha ha.